Bu burada dursun, tamam mı?
Hayır diyorum, hayır diyorum.
Şurada, şurada, şurada.
Ya Ozan, Ozan diyorum.
Bak bozuyorsun, bozuyorsun.
Dur, karışma. Bırak şunu.
Kızım şurada duracak. Bak, bak sen bozuyorsun, bozuyorsun.
Bak bırak, yeteneksiz ya. Ozan!
Şurada.
Ya!
Tamam dur, dur.
Hayır karışma.
Nasıl karışma ya?
Hayır.
Dur, dur, tamam, tamam.
Ozan ya. Ya dokunma be. <laughs> Ya Ozan.
Kızım dur.
Ya bıktım ya. Ya yeteneksiz ya.
Bozuyorsun, bozuyorsun.
Ozan.
Şurada.
Ya.
Tamam dur, dur.
Hayır karışma.
Nasıl karışma ya?
Hayır.
Şurada duracak.
Ozan hayır diyorum.
Dur.
Ozan ya.
Annem, annem.
Ya.
Dur.
Anneciğim. Anneler günün kutlu olsun.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Yani fikir Ozi'nin ama bütün emek bana ait.
<laughs> Canım çok teşekkür ederim.
Nasıl ya? Nasıl bütün emek sana ait?
Bana ait sen mi yaptın?
<laughs>
Ben daha önce görmüştüm.
<clears throat> Bu da babamdan. Sana hediyesi.
Evet.
Tarık sen de mi bir şey aldın?
Tabii ki hayatım.
Aşkım.
Bak bakalım beğenecek misin?
Ay. <laughs> Aşkım.
Güle güle kullan.
Aşkım.
Canım benim.
Tok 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 tok. Dayım geldi.
Dayım geldi.
Vay.
Canım ablam, anneler günü kutlu olsun. Abla anne yarısıdır yalnız. Ver o mübarek elini öpeyim.
Teyzedir o dayı. Teyze anne yarısıdır.
Sen orada karışma.
Güzel bulmuş ama.
Bu renk orkiden var mıydı?
Yani benzeri vardı ama bu da çok güzel. Teşekkür ederim.
Anne, sende lila var mıydı?
Var çocuğum.
Hiç değişmemişsin hiç. İçeride de aynısın.
Vedat, ben bunları içeride söyledim sana.
Söyledin mi? Neyi söyledin? Sen neyi söyledin? Sen neyi söyledin Allah aşkına?
Vedat yeter.
Niye bağırıyorsun?
Bir saniye bekler misin?
Sen niye
Bir saniye. Beni burama kadar getirdin zaten. Yeter artık. Yeter. Yeter. Beni bağırtma.
İçeride de bağırıyorsun, bağırmayacaksın. Bir saniye oğlum, bir saniye, bir dur.
Söyledim, içeride konuştuk.
Avukatın da aynı. Avukatın da aynı. Burada. Avukatın da aynı. Siz benim psikolojime niye karışıyorsunuz?
Ya sen ilk önce çocuğun psikolojisiyle...
Öyle mi? Öyle mi? Çocuğun
Şeyler konuştun bana.
Yapmayın.
Ya Vedat yeter artık. Yeter.
Adın ne senin?
Emre.
Emre. Ne güzel bir ismin var Emre. Bunun adı ne?
Baba.
Bobo. Ay çok tatlıymış Bobo. Senin arkadaşın mı Bobo?
Evet.
Nerede oğlan? Ah. Emre, kuzum sen burada mıydın?
Hı hı.
Hadi gel babaanneciğim, gel biz gidelim. Gel.
Hanımefendi sessiz. Hanımefendi ben sana bakmadım ki bile. Ben sana baktım. Sessiz olun. Beyefendi yerinize oturun. Hanımefendi sessiz olun siz de. Sessizlik. Ayağa kalkın.
Oturabilirsiniz.
Dosyanızın kalınlığına bakacak olursak sizinle işimiz epey uzun. En başından söyleyeyim, burası herhangi bir yer değil. Burası adaletin tecelli ettiği yer. Bu yüzden burada yapacağınız herhangi bir saygısızlık cezasız kalmayacaktır. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Anlaşıldı efendim.
Peki. Başlayalım o zaman. Buyurun. Velayetin iptali davası. Davacı Vedat Çekiçoğlu.
Benim efendim.
Davalı Burcu Karaman.
Benim efendim.
Evet. Buyurun efendim.
Hakim Hanım, annesine verilen velayetin gerekliliğini yerine getirmediğini tespit ettik. Bunların hepsi dosyamızda da mevcut. Velayetin annesinden alınıp babasına verilmesini talep ediyoruz.
Buyurun.
Hakim Hanım, gördüğünüz gibi davacının psikolojisi çok bozuk efendim. Çok saldırgan hareketleri var. Küçücük bir çocuğu böyle bir psikolojisi bozuk babanın yanına nasıl bırakalım efendim?
Hanımefendi, bir saniye.
Sessiz olun.
Siz benim psikolojim bozuk olduğunu nereden biliyorsunuz?
Çünkü çocuğunla ilgilenmiyorsun. Çünkü o kadının peşinden gidiyorsun. Çünkü beni
Sessiz yerinize oturun. Beyefendi yerinize oturun. Beyefendi, avukat bey, hanımefendi oturun siz de.
Sakin ol, sakin ol.
Oturun.
Yerine otur.
Yerinize oturun siz de. Oturun. Sessiz. Yerine otur.
Sakin ol, yerine otur.
Hakim Hanım, şimdi siz de gördünüz efendim. Davacı sürekli bu şekilde saldırgan hallerde.
Efendim maalesef davalı müvekkilini bu şekilde tahrik ediyor.
Efendim beni bir dinlerseniz eğer.
Efendim benim de söyleyeceklerim.
Tamam, anlaşıldı, anlaşıldı. Çocuk her ikinizin yanında da güven altında olmayacak. Gereği düşünüldü.
Ayağa kalk.
Davalının ve davacının çocuklarının emniyetini ve bakımını sağlamakta yetersiz olmaları nedeniyle Emre Çekiçoğlu'nun geçici olarak annesinden alınarak tedbiren babaannesine verilmesine, davalının oğlunun ihtiyaçlarını gereğince yerine getirip getirmediğinin incelenmesi için çocuğun yaşadığı evde keşif yapılmasına karar verildi.
Hakim Hanım, Emre daha çok küçük.
Oğlum bu ne Allah aşkına? Bütün kışlıkları doldurmuş buraya. Bu ne be kızım? Ayakkabılar kışlık, giysiler kış. Bu ne Allah aşkına?
Zeyno.
Efendim abi?
Abicim pastırmayı bulamadım.
Pastırma yok, hakim hanım yasakladı.
Niye?
Tarık Bey'in kolesterolü çıktı ya, şarküteri alınmayacak artık.
Sucuk.
Sucuk, sosis, salam hepsi yasak.
Ne yiyecek benim eniştem ya? Taş mı yiyecek bu adam?
Gitme be aşkım be. Hadi vazgeç. Gitmen şart değil ki. Ha?
Baba.
Gülme, ciddi söylüyorum. Hem buradaki okulun da çok iyi.
Onca para verdik. Boşa mı gitsin?
Aman be kızım, boş ver. Para senden kıymetli mi?
Zaten evde değildim ki. Sizin için hiçbir şey değişmeyecek.
Olmaz olur mu aşkım? Özleyince kalkıp geliyorduk. Ama Hollanda öyle değil ki, uzak.
Anne ne yapıyorsun ya?
Hayatım her şeyi kışlık almışsın.
Anne illa karışacaksın ya.
Hayatım Kasım ayında babanla geleceğiz. Getiririm kışlıklarını.
Kasım'a kadar ne yapacağım peki ben? Ha? Sen Amsterdam kaç derece biliyor musun?
Doğru söylüyorsun aslında, ben düşünemedim.
Ya zar zor sıkıştırdım zaten. Zar zor anne.
Ya dur kızım ama öyle tıkıştırma. Dur. Aa oğlum dur.
Tamam al sen yap.
Tamam ben yapıyorum. Bak şöyle. Çorapları böyle boşluklara koyacaksın. Anladın mı anneciğim? Görüyor musun bak? Buraya. Hı? Tamam mı? Böyle her şeyi bir araya koyarsan yer kalmaz. Hı. Bu makyaj malzemelerini de şöyle aralara. Tamam mı canım? Bak daha bir sürü yer var. Gıdana dikkat et ya. Oldu mu? Bu Erasmus'a çok seviniyorum da aklım hep sende kalacak. <laughs> Yok yok. Hayır sakın. Ağlama. Hii, ağlama anneciğim. Ay o gözyaşlarına kurban olur anne senin. Güzelim ağlama. Ay dur bak sana ne almıştım. Oğlum.
Ne aldın?
Bak bakalım beğenecek misin annem?
Hadi tak.
Çok güzel.
Hiç nazar değmesin benim güzel kızıma. Çok güzel annem. Çok yakıştı bir tanem. Biriciğim benim. Güzelim. Seninle çok gurur duyuyorum. Sen benim medarı iftiharımsın. Seninle çok gurur duyuyorum oğlum. Çok gurur duyuyorum. Tarık. Tarık'cığım.
Oğlum, aşkım. Bu senin.
Gerçek. Ya hem de gold almışsın. Ya teşekkür ederim.
Güle güle kullan. Güle güle. Bir tanem.
Vay be, telefona bak.
Ozan ne yapıyorsun?
Hadi çocuklar.
Dur açalım bir dakika.
Açma.
Ya dur açalım.
Ya açma.
Niye?
Hadi.
Benim çünkü. Hollanda'da açacağım.
Zeynep, arabaya koyar mısın kızım onu?
Hadi, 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 hadi. Hı canım.
Anneciğim bir dakika, bir dakika. Hiç gelmenize gerek yok. Gerçekten ben bir taksiye atlar giderim ya. Hiç boşuna gelmeyin.
Hayır çocuğum, hadi.
Anneciğim bir şey söyleyeceğim bir dakika. Çok uzak.
Aa, hayır, hadi toparlanın rica ediyorum.
Zaten yani bir yere kadar gelebiliyorsunuz. Boşu boşuna niye o yolu çekesiniz?
Olmaz Allah aşkına, hadi geç kalıyoruz rica ediyorum.
Aa.
Hadi, hadi geç kalıyoruz.
Yolcu etmeden olur mu kızım? Hadi, hadi, hadi.
Açtırmıyor. Baba, tek araba mı gideceğiz? Sığmayız.
Sığarız oğlum, sığarız.
Sığarız, sığarız. 5 kişi sığarız.
Sağ ol.
Rica ederim.
Lütfen metal eşyalarımızı bırakıyoruz. Kemer, cep telefonu, anahtarlık. Lütfen şuradaki kutuları alabilirsiniz. Buyurun. Şu kutuyu kullanabilirsiniz. Buyurun.
Beyefendi bir daha geçer misiniz lütfen?
Ver şunu, cebimde kalmış ya.
Hanımefendi lütfen böyle gelir misiniz? Bir üstünüzü arayacağız.
Şey yapmasana keyif. Laptopumu koyacağım Ozi.
Beyefendi lütfen çantanızı açar mısınız?
Hadi açayım da bir şey yok.
Tamam. Ben buradan sonra kendim geçerim zaten anneciğim. Çok teşekkür ederim.
Hayır hayır yok, biraz daha gelelim lütfen.
Güzideciğim, kız doğru söylüyor. Hadi gidelim biz.
Tarık'cığım lütfen pasaportu da geçsin, bir el sallayalım ondan sonra. Sen şeyi aldın mı, pulunu aldın mı?
Aa, almadım.
Dur ben alıyorum.
Yok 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 yok. Ben alırım, ben alırım.
Kim arıyor?
Müvekkil.
Ay Allah aşkına cumartesi günü de mi arıyor bunlar?
Hayatım, durmadan aradığına göre önemli demek ki. Ben şuna bir bakıp geliyorum, tamam mı? Alo, Yeşim ne oldu? Toplantıdayım, niye arıyorsun beni?
Biz hastanedeyiz Murat.
Ne?
Öykü merdivenlerden düştü. Başı yarıldı.
Nasıl düştü ya? Sen ne diyorsun Yeşim?
Tamam panikleme. Durumu iyi. Dikiş atıyor doktor şimdi.
Hiç ağlamıyor de anne.
Duydun mu? Hiç ağlamıyor de diyor. İstediği bebeği aldın değil mi? Babam bebek alacak deyip duruyor.
Canım benim ya, dayanamam. Güzel prensesim benim ya. Alacağım, alacağım. Daha yeni indim zaten İstanbul'a.
İstanbul'da mısın? Hani pazar gelecektin?
Erken bitti işim.
Tarık amca.
Hadi kapatıyorum, tamam mı? Güzide. Bak kimi gördüm.
Ah Tolga.
Selamlar.
Merhaba oğlum, nasılsın?
İyiyim Güzide teyze.
Ne zaman döndün Amerika'dan?
Benim bir 3 yıl oldu.
Oldu mu o kadar? <laughs>
Bu yakışıklıyı tanıdın mı? Oğlum Ozan.
Tanıyorum tabii Ozan'ı ya. Ozan ne haber?
İyidir senden.
İyiyim ben de. Biz Ozan'la görüşmeyeli bir 10 sene falan olmuştur değil mi?
Olmuştur.
Tolga, senin şirket çok iyi gidiyormuş oğlum. Bravo.
Şirket?
Ha, Tolga'nın teknoloji şirketi var.
Ha öyle mi?
Geldi.
Geldim, aldım.
Tanımadın beni değil mi?
Yok yani tanımam mı gerekiyordu, kusura bakma.
Oltan amcanın oğlu Tolga.
Aa, gerçekten tanımadım. Yani tabii çok sene geçti. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Seni de çok iyi gördüm.
İyiyim, iyiyim sağ ol.
Bu arada siz nereye ya da kim nereye?
Oylum Erasmus'la Amsterdam'a gidiyor. Bir yıllığını orada okuyacak.
Aa süper, ne okuyorsun?
Tıp.
Tıp, İngilizce tıp Türkiye beşincisi olarak girdi.
Dayı.
Ya, öyle ama dayıcığım. Türkiye beşincisi olmadım mı?
Ya tamam. Tamam Allah Allah. Ne gerek var?
Sen gene Amerika'ya mı gidiyorsun?
Yo. Ben de Amsterdam'a gidiyorum.
Aa, aynı uçaktasınız.
Evet, bayağı aynı uçağa denk geldim.
<laughs>
Hatta vakit bayağı yaklaşıyor. Biz bir an evvel gitsek çok iyi olur.
Yok yok yok. Ya sen geç, ben birazdan gelirim. Sağ ol.
E niye VIP'den geçeriz işte 2 dakikada.
Yok geçemem ben. Yani VIP değilim. Ya sen geç, ben gelirim.
Geçersin, bana güven. Hadi hadi.
Hadi gitsene kızım. Hadi aşkım benim, vedalaşalım. Kızım.
Tarık'cığım ne bu böyle kovalar gibi Tarık?
Benim güzel aşkım. O nasıl söz hayatım ya? Benim gitmem lazım o yüzden.
Nereye?
Anlatacağım ben. Oğlum bak iner inmez arıyorsun, tamam mı bizi?
Tamam. Tamam.
Evet. Ara beni tamam. Gidince.
Merak etme, tamam.
Annem.
Ay. Ay böyle hissettireceğimi düşünmemiştim.
Seni seviyorum.
Oh ben de seni çok seviyorum anneciğim. Hadi bakalım. Kendine iyi bak, tamam mı?
Görüşmek üzere.
İyi yolculuklar. Oylum, aç kalma.
Tamam.
Tarık ne oldu Allah aşkına?
Müvekkilimin şantiyesi çökmüş.
Aa!
Onun için zır zır arıyormuş meğer. Benim acilen Antalya'ya gitmem lazım.
Ölü falan var mıymış enişte?
Bilmiyorum oğlum, gidince öğreneceğim işte.
Ay inşallah büyük bir kaza değildir.
İnşallah. Ben de şuradan iş hatlara geçeyim bari. Ozan, al oğlum anahtarı, anneni eve götür. Antalya'ya inince ararım artık sizi. Tamam mı?
Tamam, tamam hayatım. Hadi iyi yolculuklar.
Hoşça kal.
Dikkat et kendine, tamam mı? Merak ederim.
Tamam.
Ara beni.
Amsterdam'da nerede kalacaksın? Bizim şirketin bir ayağı orada da. İyi bilirim yani Amsterdam'ı. Ne oldu? Niye durdun?
Sana bir sır versem saklayacağına söz verir misin?
Boş mu? Acilen karşıya geçelim kardeşim. Yalnız yolda bir AVM'ye uğrayalım, tamam?
Bu Tolga'nın üstündekiler kaç avroydu bir tahmin et bakalım. Bak saati sadece 50 bin avro.
Ne 50 bin avrosu ya?
Ha?
Ne diyorsun oğlum sen? Saçmalama ha.
Ya çocuklar bırakın Allah aşkına el alemin saatini. Ne kadar boş konuşuyorsunuz.
Anneciğim Tolga benden sadece 2 yaş büyük ama bir araba parasını kolumda taşıyor.
Paradan daha kıymetli şeyler var hayatta.
Ne mesela? İnsanlık mı?
Evet çocuğum, insanlık. Canım.
İnmiş midir hakim hanım?
Daha inmesine biraz var. İnse de rahatlasam. Ah Zeynep'ciğim şunu.
Hakim hanım, oğlum inmiş midir?
Vallahi Zeynep'ciğim inmiş olması lazım ama ulaşılamıyor diyor. Merak etme. Ben sana haber veririm.
Bir şey ister misiniz?
Yok sağ ol çocuğum.
Ver şunu.
Güzide diye biri arıyor.
Alo Güzide.
Alo Tarık'cığım. Hayatım aramadın, merak ettim. Ne oldu?
Şantiyede iskele çökmüş.
Aa, bizim şantiyede mi?
Ya can kaybı yok değil mi?
Yok yok.
Hay Allah ya, nasıl olmuş peki?
Vallahi duruma göre şantiye şefinin ihmali gibi görünüyor. Yarın denetçi gelecek, bakacağız.
Anladım. Tarık'cığım, oylum arıyor, kapatıyorum ben.
Tamam, selam söyle.
Tamam tamam söylerim. Çok geçmiş olsun. Alo?
Alo anneciğim. Geldim ben.
Oh yavrum, çok şükür anneciğim, çok şükür.
Şimdi ben yurdun internetinden aradım. Seni Hollanda hattı alınca oradan ararım.
Ay oğlum lütfen şu hattı bir an önce al. İnternet falan kesilir, ben merakta kalırım kızım.
Tamam tamam merak etme.
Tolga yardımcı oldu mu?
Ne için?
Hayatım, uçaktan birlikte indiniz ya, yani eşyalarını almanda yardımcı oldu mu diyorum.
Oldu. Oldu. Olmaz olur mu? Oldu tabii ki.
Peki yurdunu kolay bulabildin mi?
O getirdi. Yani onun transfer aracı arabasıyla geldik.
Ah sağ olsun. Peki nasıl yurt, beğendin mi?
İyi anneciğim, iyi. Yani yurt işte.
Mutfağı, banyosu falan nasıl?
İyi, iyi, gayet iyi. Anne ben şey yapayım mı? Kapatayım mı? Eşyalarımı yerleştirmem lazım.
Tamam, yarın görüntülü ara da ben de bir şu yurdu göreyim, merak ediyorum. Hadi anneciğim, öpüyorum seni. Dikkat et kendine.
Öptüm, öptüm ben de.
Zeynep varmış.